25 diyelim. Eşit olsun.
25. Sizce de adil mi millet?
Kabul edilebilir.
Tamam olur. 400 milyon güzelce dörde bölünüyor.
Galiba anlaştık ha?
Evet Rafe, anlaştık. Bir daha bana kazık atarsan...
Pekala.
Aman tanrım.
İşte bu kadar.
Rafe aklını mı kaçırdın sen?
Öğrenmek ister misin?
Beyler şimdi ne yapıyoruz?
Plana bağlı kalacağız.
Bu planı dahil miydi?
Beni izleyin.
Hadi, hadi! Rafe, nereye gidiyoruz?
Deniz feneri. Vargas teknenin fenerde olduğunu söyledi.
Nerede?
Bilmiyorum. Orasına dışarı çıkınca bakarız. Çıkmaz.
Pencere. Nathan bir el atsana.
Çabuk ol.
Oldu.
Açtı.
Hadi.
Deniz feneri gözükmüyor.
Gardiyanlarda
Bu taraftan. Bu taraftan. Dikkat et. Bu taraftan. Sola doğru. Buradan. Hayır, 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 hayır. Bekle. Buradan. Hadi, hadi. Nathan orada mısın?
Arkandayım. Yürü hadi.
Yani bu kilitli.
Beyler buna tırmanabiliriz. Siktir. Bir çıkmaz daha.
Yangın çıkışı. Nathan kaldır beni.
Hadi Sam. Hazır mısın? Hadi.
Hadi gidelim.
Önden buyur.
Emin misin?
¡Deténganlos! Cidden mi?
Nathan!
¡Vengo!
Ortalığı temizleyelim.
Pekala, Rafe'e yetişmeliyiz.
Ona güveniyorsun sanıyordum.
Evet, öyle sayılır.
Biz olmadan ayrılacak değil mi?
Çabuk olursak hayır. Hadi, önden.
Ah, neredeler?
Dirençe benziyor.
Evet, görünüşe göre gitmemizi istemiyorlar.
Bundan sonra hapishanelerden birisi de
Siktir ya.
Hola, amigo.
Hey, seni görmek güzel. Merdiveni indirsene.
Yaklaştık. İşte deniz feneri. Öyle değil mi? Sadık kalın. Hadi. Ve haçı düşürme. Duvara hemen.
Sam! Hadi ben seni çekerim. Yakaladım. Hadi. Sam hayır. Hayır sakın bırakma. Dayan hadi. Sam! Diğer kolunu ver bana. Hadi uzak. Hayır. Sam!
Gitmemiz gerek.
Hayır. Hala orada.
Hayır, o öldü. Hadi tekne duvarın hemen arkasında.
Hayır. Hayır yapamam. Olmaz. Onu bırakamam.
Nate, kardeşin öldü. Ya benimle gel ya da ona katıl.
Hayır.
Keyfin bilir.
Sam. Ah tanrım hayır. Hayır. Siktir. Geldim, geldim. Durmamam gerekiyor.
Pekala. Dibe ulaştım.
Tamam. Sinyaline bakarsak koordinatlar üzerindesin. Avımızdan iz var mı?
Hayır. Yani henüz yok. Yukarıdan hiç sinyal alıyor musun?
Ne yazık ki hayır.
Pekala. Akıntı yönünde ilerlemeye devam.
Anlaşıldı. Haberdar et beni.
Tamamdır.
Hey, saatime göre tüpünde çeyrek hava kaldı. Çıkmak ister misin?
Yok, iyiyim ben. Uzakta olamaz.
Kısa sürede bulamazsam paydos edeceğim.
Onu bulacağım.
Pekala.
Burada bir şey buldum.
Nedir?
Pas yok. Rengi doğru. Belki batmadan önce kayalara çarpıp parçalanmıştır.
Hey, mırıldanıyorsun.
<laughs> Affedersin. Bizim enkazdan bir parçaya benziyor. Yakında olmalı.
Beni gaza getirme Drake. Beni gaza getirme.
Ha, işte oradasın. Buldum onu.
Tamam. Ne durumda?
Aa, hırpalanmış ama iyi durumda. Bak burada ne varmış. Pekala, kargoyu görebiliyorum. Kasaların çoğu burada görünüyor.
Tam bir sayı verebilir misin?
Bunun için içeri girmem gerekecek. Hatta kal. Pekala, hadi bakalım.
İşte. <clears throat> Wow. <laughs> Günaydın dostlar. Tamam, içerideyim. Bunların çoğu hala sımsıkı bağlı görünüyor. Bakalım 1, 2, 3. Tamam, hesabıma göre 2 kasa eksiyiz. Gidip onları toplayacağım.
Bekle. Önce yukarı çıkıp dolu bir tüp al istersen.
Kasa yakında olmalı. Heh, birini buldum. Ah, olamaz. Kasa römorkun altına sıkışmış.
Bak ne diyeceğim. Önce diğer kasayı sağlam al. Sonra römorku senin için kaldırırız.
Gördün mü? İşte bu yüzden sana para saçılıyor.
<laughs> Evet.
Ha, diğer kasayı da buldum.
Biri gitti, biri kaldı. Römorkun içine sıkıca yerleştir. Konumuna yaklaştı.
Evet, yakında görüşürüz. Pekala, bu kasa sıkıca yerleştirildi.
İyi zamanlama. Hemen tependeyiz. Halat aşağı iniyor. Evet, iniyor. Tamam, hizalandı. Römorku kancala. Senin için biraz kaldıracağız.
Biri tamam.
Tamam, oksijen seviyene dikkat et.
Sorun yok. Tamam, halat bende. Akslardan birinin etrafına dolamaya çalışacağım.
İşe yarayacaktır.
Evet. Ve 2 oldu. Tamam, römork sağlam, gitmeye hazır.
Pekala, uzaklaş, onu kaldıracağız.
Hazır olunca çek.
Ve başlıyoruz işte. Tamam, bu yeter mi?
Evet, artar bile. Üzerime düşürme yeter.
<laughs> Söz veremeyeceğim.
Tamam, diğer kasayı da aldım. Diğerlerinin yanına bağlayacağım bunu. Hadi, hadi. İşte oldu.
Kahretsin. Burası tamam. Kargonun tümü hazır ve nazır. Harcayacak sadece 5 dakikalık oksijenim kaldı.
Tanrım. Hey, belki orada biraz daha takılıp başka hazine bulabilecek misin bakmalısın.
<laughs> Yok, böyle iyi.
Bilmek ister misin?
Bayılırım.
Halatın üstüne çıktığında bana bildir.
Tamam, yerimi aldım. Beni buradan çıkar.
Anlaşıldı. Kalkıyor.